Evet, değerli T R yedi yirmi dört YouTube kanalı izleyicileri, uzun bir aradan sonra tekrar Nurullah Albayrak'la karşınızdayız. Koronaydı, pandemiydi, karantinaydı derken epey bir ara verdik. Tekrar bir araya gelip bir e, konu üzerinde e, konuşacağız bugün. E, bugün Belçika merkezi bir sivil toplum kuruluşu olan Others Derneği'nin yaptığı bir çalışmadan e, bahsetmek istiyorum. E, ve bu çalışmanın içerisinde bulunduğu için de e, Nurullah Albayrak'tan bir takım bilgiler almak istiyorum. E, bu, bu dernek Others Derneği, Solidarity with Others herhalde e, uzun e, ismi. Türkçe anlamı başkalarıyla dayanışma. E, öte.
Ötekileştirilmiş olanlarla dayanışma.
Öyle mi? Heh.
Evet.
Bir grup hukukçu, e, yine bir gecede hayatı alt üst olmuş birkaç K H K'lı e, tarafından kurulmuş bir dernek, Others Derneği.
Evet.
E, ben baktım web sitesinde de Türkiye'deki adaletsizlik ve insan hakları ihlallerinin mağduru olmuş herkesle din, dil, ırk, sosyal aidiyet veya siyasi görüş ayrımı gözetmeden dayanışma gösterme kararlılığını yansıtmaktayız diyor. Son dönemde çok değerli çalışmalara imza attılar. E, medyada zaman zaman görüyoruz, okuyoruz. Özellikle Türkiye'de yaşanan insan hakkı ihlallerini kayıt altına almak amacıyla bir takım raporlar hazırlamışlar. Bu akşam bu raporlardan bir tanesini konuşacağız. Ee, Nurullah Bey aynı zamanda Others Derneği Yönetim Kurulu üyesi mi? Başkan, başkan yardımcısı mı?
Evet.
Başkan yardımcısı. Ee, son açıkladığı raporlarda e, gözaltılarla ilgili bir rapor çıkarmışsınız. E, il il, gün gün ne kadar kişi, e, hangi ayda, hangi yılda ne kadar kişinin gözaltına alındığını kayıt altına almışsınız. Çok değerli bir çalışma. E, toplamda yüz yirmi iki bin küsür kişinin e, gözaltı bilgisi var orada.
Gözaltına aldı. Evet.
Nasıl ulaştınız bu kadar bilgiye?
Şöyle adını kitlesel gözaltılar demiştik. Aslında dehşet bir durumla karşı karşıya. Hazırlarken o dehşeti aslında yaşadık. Yani her bir haberi. Ee, biz hedef kitle olarak Anadolu Ajansı'nı ve İHA'yı aldık. Anadolu Ajansı'nın ve İHA'nın iki bin on dört yılından itibaren verdiği tüm operasyon haberlerini e, almak suretiyle teker teker bunları sisteme işledik ve bu raporları ortaya çıkartmış olduk. Yani buradaki veriler tamamen açık kaynak verileri. Yani o açık, açık kaynaktan elde edilen verilerle en azından bir çerçeveyi göstermek istedik. Yani rakamlar üç aşağı beş yukarı birazcık farklılıklar olabilir. Anadolu Ajansı'na, İHA'ya yansımamış rakamlar olabilir ama çerçeveyi göstermesi açısından gerçekten dehşet. yüz yirmi iki bin kişinin gözaltına alınmasından bahsediyoruz yani burada. Ve biz e, Türkiye'deyken avukatlık yaptığımızda normal yargılamalarda, duruşmalarda bazen hakimlerle tartıştığımızda şunu diyorduk. Yani sizin bu dosya numarası dediğiniz iki bin on dokuza iki yüz on iki numaralı dosya dediğiniz dosyanın içinde insan hayatı var.
Yani işte eş var, kardeş var, çocuk var, baba var, oğul var. Ya bu dosyalara böyle bakın. Ya bu sıradan bir dosya alıp bir kenara konacak bir şey değil. İnsan hayatı var. Burada yüz yirmi iki bin kişinin eşi, çocuğu, kardeşi, annesi, babası, beş yüz bin belki ya bir milyon insandan bahsediyoruz. İnsan hayatından bahsediyoruz. Ya biraz incelendiğinde ben herkesin şöyle bir bakmasını isterim yani. Ya biz çünkü rakamları bugün itibariyle de Ankara'da bir operasyon olmuş. İnsanlara ters, ters kelepçe takmak suretiyle almışlar gözaltına ve bir de e, görüntülerinin, fotoğraflarının çekilmesi için Anadolu Ajansı'nı, İ H A'yı çağırmışlar. Ya insanlara yapılan zulmün görülmesi lazım. O zulüm sadece rakamlarla ifade edilemez. Yani yüz yirmi iki bin insan gözaltına alınmış. Bugün otuz sekiz kişiyle ilgili gözaltı kararı verilmiş. O otuz sekiz tane hayat, yüz yirmi iki bin tane hayat dehşet. Biz bunları şunun için yapmaya çalışıyoruz. E, aslında buna genel e, anlamda işte hukuksuzluk not defteri gibi değerlendirdiğimiz de oluyor. Ya tüm hukuksuzlukların kayda alınması lazım ki bundan sonraki süreçte yeni bir hukuksuzluk yaşanmasın. Ya bunlar sonrakilere örnek olsun. Hukuksuzluğu yapanlar, bu, bu işin failleri, faillere yardımcı olanlar, buna göz yumanlar, yani yargı e, organları bağımsızlığını elde ettiğinde veya uluslararası arenadaki yargı mercileri önünde yargılanmasını sağlamak. Yani bunlar verileri elde etmek o yüzden bizim için çok önemli. Burada zaten çalıştığımız arkadaşların bir kısmı hukukçular, hukukçular olarak ve bu verileri tespit etmek suretiyle e, ve baş, başlıklardan bir tanesi bu da kitlesel gözaltı dediğimiz başlık. İnsanlığa karşı suç başlığı altındaki toplu yok etme başlığı altında kitlesel gözaltılar. Yani o onlardan bir tanesi. kırk yedi ayrı başlık var. kırk yedi ayrı başlık altında yani tüm verileri toparlamak suretiyle her şeyi ortaya çıkartmak istiyoruz ve bunların hepsini de internet sitesinde açacağız herkese. Yani ne olduğunu görülsün, kimler tarafından hangi kararlar verilmiş, nasıl kararlar verilmiş.
Çok iyi.
Yani bunların hepsini ortaya koymaya çalışacağız.
Şimdi ben baktım, e, bugüne kadar iki bin on dört yılından bugüne kadar beş bin on sekiz toplam operasyon yapılmış. yüz yirmi iki bin gözaltına alınmış. yüz yirmi iki bin yüz iki kişi gözaltına alınmış. Günlük ortalama üç operasyon, günlük ortalama yetmiş üç gözaltı sayısı. Bunda e, cuma günleri, Ramazan günleri, hafta sonları, pazar günleri, bayram günleri dahil herhalde ortalama bakıldığında.
Tabii yani normalde ortalama öyle.
Anladım.
Aslında hafta sonları falan veya tatillerde operasyon olmuyor.
Ya mesela iki,
Onları çıkartsanız neredeyse ortalamasını yüze gelecek şekilde bir rakam.
daha da fazla. Mesela iki bin on altıda otuz beş bin beş yüz yetmiş yedi kişi, iki bin on yedide otuz sekiz bin iki yüz yetmiş yedi kişi. Sonra yavaş yavaş düşmüş on beş binlerde.
Evet.
Şimdilik herhalde bu sene de on binle kapatacak gibi görünüyor.
E, merak ettiğim bir şey şu, e, bu Süleyman Soylu e, bir hafta on gün önce bir açıklama yaptı. E, mecliste milletvekillerine bir sunum yaptı.
Evet.
E, Türkiye'deki Gülen cemaatine yönelik operasyonlarda bugüne kadar iki yüz doksan iki bin kişi gözaltına alındı bilgisini verdi. Sizin rakamınız ise yüz yirmi iki bin. Yani arada aşağı yukarı yüz yetmiş bin kişilik bir fark var.
Evet.
Neden kaynaklanıyor bu fark? Yani eksik mi aldığınız bilgileri?
Şöyle tabii bütün yani medyayı taradık. Operasyona yansımış olan bütün haberleri aldık.
Evet.
Operasyona yansımamış haberler muhtemelen vardır. Yani gözaltılar vardır. Bireysel anlamda vardır ama ya burada İçişleri Bakanlığı'nın yani rakamlar üzerinde de oynadığını biz şey olarak gördük. Yani buradaki amaçları nedir? Tabii siyasi amaçları vardır. Yani insanlar üzerinde korkuyu birazcık daha artırma amaçları vardır. Farklı mülazalar var. Buradaki mesela en somut tespitlerden bir tanesi şu. iki bin on altı on beş Temmuz'dan sonrası itibariyle her gün gözaltıları, gözaltı rakamlarını haftalık olarak vermeye başladılar.
Hı hı.
Özellikle iki bin on sekizin işte bir Ocak'tan otuz bir Aralık'a kadar her hafta İçişleri Bakanlığı düzenli olarak gözaltı rakamlarını verdi. iki bin on sekizin otuz bir Aralık'ında toplandığında haftalık veriler çıkan rakam yirmi beş bin iki yüz seksen gibi bir rakam. Ama yine otuz bir Aralık iki bin on sekiz otuz bir Aralık'ta İçişleri Bakanlığı toplu olarak bir liste yayınladı. Bütün işte kendilerine göre belirledikleri işte örgütleri sıralamak suretiyle hangi örgüte, örgüte ne kadar operasyon yapıldı, kaç kişi gözaltına alındı, kaç kişi tutuklandı tarzında değerlendirmesi var. Orada verdiği rakam elli iki bin.
yirmi altı bine elli iki bin. İki katı neredeyse.
Evet, yani iki katı, yani iki, iki katı rakam vermiş.
Peki mükerrer olabilir mi? Mesela aynı kişiye farklı fark bulunamadı, yakalanamadı. Farklı zamanlarda gözaltı karar verilebilir mi?
Şöyle diyor onlar, aslında bizim rakamlarımız birazcık da biz yani gözaltı kararını yazdık. İnsanlarla ilgili verilen gözaltı kararını.
Anladım.
Aslında onların verdiği rakamlarda birazcık da sadece gözaltı kararı da değil, gözaltına alınmış gibi ifade ediyor. Yani rakamlar şöyle, biz yani genel kendi rakamlarını da iki bin on dokuza, iki bin on dokuzda da iki bin on dokuzun belli bir ayına kadar rakamları vermişler.
Hı hı.
Ondan sonra rakam vermeyi de bırakmışlar. İşte farklı mülazası olabilir. O zamana kadar rakam verdiği döneme kadar ki yani biz açık kaynaklardaki verilerle yani neredeyse yüzde on sapma payıyla rakamların böyle olduğunu düşünüyoruz. Yani burada mükerrerlikten bir tanesi şu olabilir. Yani mükerrerlik, şöyle bir mükerrerlik var. Yani biz mesela Ankara'da bir operasyon oldu deniyor. beş yüz kişiye gözaltı kararı.
Evet.
beş yüz kişiye gözaltı kararı verildiğinde farklı illerde ya bu insanların gözaltına alınması gibi bir şey söz konusu. Çünkü haberi verirken de öyle veriyorlar zaten. Ankara merkezli on ilde beş yüz kişiye gözaltı kararı.
O diğer illerde e, bu operasyonu yaptığında onlar da kendi hanelerine bunu yeni bir gözaltı diye sayıyor. Biz sadece beş yüz esas almış olduk. Yani Ankara'nın tabii onlar da evet biz de işte çalıştık, şu kadar kişiye operasyon yaptık, şu kadar kişiyi gözaltına aldık tarzında.
Yukarı, yukarıya başarılı göstermek için mi kendisini biraz? Evet.
Yani onlar da tabii doğal olarak e, o işi yaptığından yani mükerrerliğini düşünmüyor. Top, rakamlar toplandığında mükerrer oluyor. Böyle bir mükerrerlik var ama mükerrerliğin ötesinde dediğim gibi kendi açıkladığı rakamlar yüzde elli farklı. Ya bunu niye düşünmüş olabilir? E, şu an Gülen Hareketi mensuplarına karşı operasyon yapmak e, muhtemelen hala, muhtemelen değil hala öyle gözüküyor. Yani siyasiler nezdinde itibar kaynağı. Ne kadar çok operasyon yaparsak, ne kadar çok kişiyi gözaltına alırsak iyi bir şey olarak, siyasi anlamda iyi bir şey olarak değerlendirdikleri için rakamı ne kadar yüksek gösterirlerse o kadar iyi.
Hı hı.
Ama burada şunu da söylemek lazım. iki yüz seksen bin evet çok yüksek bir rakam. iki yüz doksan bin çok yüksek bir rakam. yüz yirmi iki bin de dehşet bir rakam.
Tabii.
Yani rakamın, ya bir örgütten bahsediyorsunuz. Her gün neredeyse ortalama yüz kişi gözaltına alınıyor. yüz yirmi iki bin kişi gözaltına alınmış. Ya böyle bir örgüt dünyada yok. Yani Avrupa'nın rakamlarına bakıldığında, Avrupa, tüm Avrupa'nın terör rakamlarına bak, bakıldığında binlerle ifade, binle ifade ediliyor sadece. Bizimkisi yüz yirmi iki binden bahsediyor sadece Gülen cemaatiyle ilgili.
yüz yirmi iki bin terörist sokaklarda dolaşıyor olsa, e, yüz yirmi, yani en azından bunun bir tezahürü olmaz mı?
Ya böyle bir şey olamaz yani.
Mesela e, siz bu şeyleri ajans haberlerinden gördünüz. Ajans haberlerinden aynı zamanda her gün operasyon, e, çatışma haberleri de duyuyoruz. Diyor ki filan örgüte, yani şöyle operasyon, e, örgüt, operasyon, çatışma kelimelerini yan yana Google'a yazarsanız nelerin çıktığı ortada.
Evet.
Bunların içerisinden bir tane bile ben bugüne kadar Gülen e, örgütüyle ve özür dilerim Gülen hareketiyle ilgili herhangi bir e, çatışma, silahlı e, bir vaka duymadım.
Biz en azından bu haberlerin hepsini teker teker taradık.
E,
Yani bir tane mukavemet yok yani.
bir tane duymadım. Peki şimdi e, yine Süleyman Soylu'nun verdiği bilgiye göre ben bakıyorum. Şimdi sizin rakamlarınızı iki bin yirmi yılında bugüne kadar on bir ay içerisinde muhtemelen sekiz bin üç yüz gözaltı e, görünüyor.
Evet.
Fakat ya bu Soylu'nun rakamları ise neredeyse bunun iki katı. Yani on altı bin olduğunu diye söyleyelim.
Öyle gözüküyor, evet.
Şimdi e, diğer örgütlere de yapılan operasyonları siz gördük, görüyoruz orada diyorsunuz. E, mesela çok çok sayıda bütün dünya tarafından terör örgütü ve çok tehlikeli bir terör örgütü olarak kabul edilen DAEŞ'le ilgili ben baktım Soylu'nun verdiği bilgide. Bugüne kadar iki bin yirmi yılında bin yüz otuz beş operasyon yapıldığını söylüyor. Bunlardan iki bin dokuz yüz yirmi beş kişi gözaltına alındığını söylüyor. Yani neredeyse e, Yani beşte biri, beşte biri mi oluyor? Yani neyse artık yani on altı bine iki, üç bin gibi düşünün. Yani beşte biri. Yani beşte bir oranında.
Ya dehşet yani rak- rakamlar birbirlerine kıyaslanmayacak düzeyde.
Ama ya bir, bir tarafta e, kimseye bir çakı göstermemiş. Yani ben bakıyorum aslında yani Gülen hareketiyle ilgili e, insanlar gözaltı ile ilgili yapabildikleri aslında en büyük eylem kaçmak, gaybubet etmek. Ama bugüne kadar polise bir çakı gösteren veyahut da birisine kalkıp da yani bir tane yumruk atan, tokat atan duymadım. Ama bu insanlara yani yılda neredeyse on altı bin e, gözaltı kararı veriliyor. Öbür tarafta eli kanlı e, ve birçoğu bunların canlı bomba olmak üzere eğitilen DAEŞ militanlarına e, bunların beşte bir operasyon yapılıyor. Yani bunu da herhalde bütün dünya görüyordur.
Ya Yargıtay kararlarına falan baktığımızda bu operasyonda aslında operasyon haberlerinde bütün haberlerin linkleri de var orada. Yani o gözaltı bir okunduğunda ya dehşet biraz daha görülecek. Mesela bir haber yapmışlar. Ee, piknik kamuflajı al, e, altında toplanan FETÖ'cüler yakalandı. Ha, ve haberin detayında da diyor ki dershanede birlikte öğretmenlik yapmış sekiz tane öğretmen e, piknik kamuflajı altında bir araya gelmişler. Ve bunlar yakalanmışlar.
O, o, o ne ki daha rezili çıktı. Maklube e, malzemeleri yakalandı.
Tabii. Evet.
Tepsi, bulgur, e, pilav e, ve ayran e, kapları e, suç delili olarak aldı, alındı, götürüldü.
Evet, tabii. Maalesef o gözaltılarda fotoğraflar da Anadolu Ajansı ve İ H A bazı fotoğraflar da paylaşmış.
Tabii. Evet.
Suç delili olarak gösterdikleri mevzu yani bir tane şey yok. Cebir ve şiddet içeren eylemi destekleyecek bir tane alet yok. Bir tane suç aleti yok. Para koymuşlar. İşte üç yüz lira, beş yüz lira, yüz dolar, bir dolarlar koymuşlar. Kitaplar koymuşlar ve bunları suç aleti olarak da gösteriyorlar.
Evet.
Çok büyük bir şey gibi, hadise gibi.
Peki e, bazı isimler var kamuoyunda bu konuda çokça öne çıkan isimler var. Ahmet Zeki Üçok gibi veya Oda T V gibi e, internet siteleri ısrarla e, şunu pompalıyor. Mesela diyor ki ben orduyu biliyorum. Orduda hala Fethullahçılar etkin diyor. Mesela işte kamuda hala etkin diyor. Yar, e, yargıda Fethullahçılar hala etkin diyor. Yani tırnak içinde söylüyorum bu tabirleri. E, aslında yani bu, bu konuda yani yapılması gereken ne? Yani yapmamaları gereken her şeyi yaptılar. Yani neredeyse hiç kimse kaldığını ben zannetmiyorum, düşünmüyorum. Neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissediyor bunlar? Arada insanları diri tutmak için mi?
Yani bu mesele bitsin istemiyorlar. Tüm gündemleri bu.
Evet.
Yani tüm hayat kaynakları bu. Ahmet Zeki Üçok dediğiniz insan ya keşke yani ben bazı dosyalarını biliyorum. Yani Türkiye'deyken gördüğümden dolayı, takip ettiğimden dolayı, hukukçu olmam hasebiyle. Ya gerçekten suçun içerisinde olmuş bir adam yani şeyden bahsediyor. Şu an insanlara yani öyle diye düşünüyordur.
Bu, bunlar biterse gerçek suçlulara sıra gelecek diye mi korkuyor? Evet.
Yani kendisi için farklı bir durum söz konusu olabilir diye bugünden biterse ya sen bir gel hele, sen zaten aslında suç işleyen, işlemiş olan birisin. Maalesef bunların yönlendirmesiyle Bir süreç takip ediliyor. Aslında bu da şunu da gösteriyor. Biz zaten yargının bağımsızlığı, tarafsızlığı konusunu geçtik artık. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani talimatla hareket ediyor. Yani güncel hadiselere göre hareket ediyor. Siyasi anlamda mesaj vermek için hareket ediyor. Gerçekten adil bir yargılanma yapma, suçlu varsa e, tespit etme, suç varsa suçu ortaya çıkartma gibi bir şey söz konusu değil. Yani tamamen bu gözaltılara bakılsa öyle yani.
Evet.
İnsanlar yani alınmış, alınma nedenleri, yani öğretmenler, rakamlar, dehşet şey rakamları var. Bir günde iki bin beş yüz tane hakim savcı için gözaltı kararı verilmiş.
Evet.
Bir günde, bir gün içinde
iki bin altı yüz yetmiş beş diye hatırlıyorum ben sanki. Evet.
rakamlar ya öyledir.
Tabii.
Şimdi bir günde üç bin beş yüz civarında öğretmen, akademisyen, tabii tabii bir, bir kararda, bir kararda.
Ve aynı, aynı savcılıktan yapılıyor bu. Bir, peki bu bir kararda iki bin altı yüz yetmiş beş kişinin ismini, ev adresini, kimlik numarasını ve diğer bilgilerini yazmak, yani tutuklama kararı yazmak kaç gün sürer?
Yani işte araştırmasanız bile yazayım deseniz bir gününüzü alır.
Tabii.
Ya bunlar zaten bunlar yani işte önceden maalesef şu an zaten iftihar, iftihar ederek anlatıyorlar bunu.
Bir günden fazlasını alır. Evet.
H S K üyeleri, önceki H S K üyeleri anlatıyorlar. Biz bunların hazırlığını yaptık, çalıştık.
Evet.
Bir de fedakarlık olarak anlatıyorlar. Maalesef İstanbul'daki savcılar şu an çok meşhur olan savcılarımız işte Yargıtay'dır, Anayasa Mahkemesi'dir gidiyorlar. Yani fedakarca mücadele ettik diyorlar. Yargıda mücadele etmek diye bir şey söz konusu değil. Sen eğer adaleti tecelli ettirmek istiyorsan usulüne uygun yargılamanı yaparsın. Yasa ne diyorsa, e, uluslararası mevzuat ne diyorsa, İnsanhakları Sözleşmesi ne diyorsa ona göre bir yargılama yaparsın. Ama bunlar yargılama yapmıyorlar. Bunlar mücadele ediyorlar. Bu mücadele de motivasyonu tamamen siyasi kaynaklı.
Evet. Peki e, Nurullah Bey, gözaltı kararını veren isimleri veya e, bu esnada yapılan kötü muameleleri kayıt altına alıyor musunuz?
Dediğim gibi şöyle, yani kırk yedi ayrı başlığımız var. Yani bu başlığın içinde işkence de var.
Öyle mi?
Yani onlarla ilgili veri tabanını oluşturuyoruz. Bununla ilgili bir e, database oluşturduk. İşte yargı e, veri tabanı diye. Bunu dediğim gibi alenen açacağız. Yani e, kişilik haklarına zarar vermeyecek şekliyle e, onları düzenleyeceğiz. Ona göre herkese o kararları açmış olacağız. Bunlara tabii ki açık kaynaklardan ulaşıyoruz veya kendi elimizdeki dosyalardan ulaşıyoruz. Ulaşabildiklerimizi ekliyoruz. Özellikle bu mesela operasyonlarda operasyon kararını verenler işte bakanı, dönemin İçişleri Bakanı, dönemin Emniyet Genel Müdürü, ilin valisi, ilin Emniyet Müdürü, ilin başsavcısını burada yani o tarihli operasyonda kim görevliyse, kim yetkiliyse onların hepsini oraya aktarmış olduk. Ama operasyon kararını veren savcı veya operasyon yapılmasına yakalama kararı e, sulh ceza hakimliğinden alındıysa sulh ceza hakimlerini de biz o kararları da topluyoruz. Onları da ekleyeceğiz. Tabii onları toplama konusu e, diğerleri gibi değil. Bunların hepsini açık kaynaklardan bulup yerleştirdik ama diğerlerine bize E, bu noktada mağdurlar gönderdikçe, mağdurlar bize bunlarla ilgili bilgi belge gönderiyor. Gönderdikçe onları da oraya eklemiş olacağız. Yani bu kayıt meselesine biz gerçekten ehemmiyet veriyoruz. Orada hiçbir şey eksik kalmasın. Yani mağdur mağduriyetini ortaya koyalım. E, failin de failliğini ortaya koyalım. Bunun yargılaması meselesini biz kimseyi yargılayacak makam değiliz. Yani biz e, yargılama makamı harekete geçtiğinde, adil bir yargılama olduğunda dosyası hazır olsun istiyoruz.
Evet. Ben başka bir şey söylemek istiyorum burada. bin dokuz yüz otuz yedilerde e, ki bazı evrakları görmüştüm ben. Cumhurbaşkanlığı arşivinden o zamanki bizim tarih konularında meraklı bir muhabir arkadaş e, almıştı. Bayağı yüklü bir e, dosya almıştı. O dosya içerisinde bin dokuz yüz otuz yedi yılında Nur talebelerine yapılan operasyonlar e, çok gizli kaydıyla her gün e, o zamanki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne rapor ediliyor. Şöyle diyor, ben yani tarih söyleyeyim, Temmuz ayıydı, iyi hatırlıyorum. İşte bir Temmuz, üç Temmuz, beş Temmuz, yedi Temmuz. Diyor ki işte filanca vilayette filanca kişi tarafından işte on tane Nur talebesi e, gözaltına alınmış, e, bütün kitapları müsaade edilmiş gibi, yani böyle e, gün aşırı, gün aşırı her gün değildi. Yani bir, üç, beş, yedi şeklinde gidiyor. Gün aşırı yapılan bütün operasyonlar o zaman Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne raporlanmıştı. yetmiş beş sene sonra çıkmıştı bunlar ortaya. Bugün de muhtemelen böyle bir raporlama sistemi vardır. Ee, Anadolu Ajansı aslında e, bu, bu, bu vazifeyi yapıyor biraz. Ama tahmin ediyorum yine e, bir yerlerde bugün yapılan operasyon sayısı şu, bugün e, gözaltına alınan kişi sayısı şu, bugün tutuklanan kişi sayısı şu, bugün cezaevinde hayatını kaybeden kişi sayısı şu gibi bu tip raporlar veriliyordur.
Tabii tabii. Ya devletin kayıtlarında da bunlar var.
seksen sene beklemeyiz umarım bunların ortaya çıkmasını.
Yok.
Others'ın yaptığı bu projeler de e, bu, bu konuda e, gelecekteki araştırmacılara tabii büyük kaynak olacak.
Yok, eski, tabii eskisi gibi değil şu an.
Ben bir şey merak ediyorum Nurullah Bey. E, gözaltı dalgaları belli dönemlerde arttığını söyleyebilir misiniz? Mesela e, çok önemli hadiseler olduğu zaman, mesela dış politikada kötü bir şey oldu. Bir bakıyorsunuz ertesi gün içeride üç yüz kişiye gözaltı kararı veriliyor. İnsanlar onu konuşuyor. Ben çok iyi hatırlıyorum. on yedi Aralık'ın birinci yıl dönümünde mesela Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'nda baskınlar konuşulmuştu. Bütün dünyada binlerce haber oldu. On binlerce kişi geldi gazetenin ve televizyonun önünde toplantı, bu durumu protesto etti ve on yedi Aralık bir hafta hiç konuşulmadı. Şimdi e, sonraki yıllarda da benzer e, şeylerin olduğunu ben görüyorum. Fakat buna dair elinizde bir veri var mı?
Orada tüm aslında tabloyu gösterdik. Gün gün, tarih tarih nerede e, artıyor. Yani kesinlikle şey yapıyor. Etkili. Niye etkili? E, adil bir soruşturma yap- yapılmadığı için. Yani soruşturmalar e, adaletin tecellisi için falan değil. Tamamen siyasi refleks olduğu için acaba bununla ilgili iktidar partisi ne düşünür? Ne yapsak? Nasıl iktidar partisini memnun etsek diye hareket eden bir zihniyet olduğu net. Yani onlar da on yedi Aralık geldiğinde aleyhe bir propaganda olur düşüncesiyle ya biz de bunu bertaraf edelim diye yapıyorlar. O tarihlerde artıyor.
Evet.
Artmış, artar yani. Yani onlar şeyi gösteriyor. Yani bu yapılanın Adil bir süreç, normal bir yargılama süreci, suç işleyen insanlar var da bu insanların tespiti, yargı önüne çıkartılması falan değil. Tamamen siyasi anlamda işte havayı kendilerine göre düzenlemek, değiştirmek, olumsuz bir hava varsa kendi lehlerine çevirmek maalesef.
Evet.
Ya bunun da e, işte etkileri var. Onu da e, birazcık daha analiz ettikçe belki paylaşırız ama kesinlikle var yani.
Ve belki ayrı, ayrı raporlamak lazım. Evet. Peki benim soracağım sorular bunlardan ibaret. Başka bir şey var mı sizin ilave etmek istediğiniz?
Şöyle yani biz e, dediğim gibi bir hafıza merkezi oluşturmaya çalışıyoruz. Bütün hukuksuzlukların kayıt altına alınmasını istiyoruz. Bunu aslında biz ilk defa yapıyoruz ama Türkiye'de maalesef bu ilk defa yapılan bir hadise değil. Daha öncesi itibariyle de e, yani Kürtlerle ilgili işte çok olmuş. Belki o zaman itibariyle tam göremediğimiz ama onlar da hafıza merkezleri kurmak suretiyle tüm ihlalleri bir yerde tutmaya çalışmışlar, tutmuşlar.
Öyle mi?
Yani biz de bunu yapalım. Yani görmek isteyenler hem görsün çünkü e, yani yüz yirmi iki bin dediğim gibi çok dehşet bir rakam. Ya bu dehşet rakam karşısında özellikle muhalefetin ya ne oluyor demesi lazım ama şey yapamıyor yani. Bunu tam göremediğinden dolayı mı artık hani iyi niyetle e, bakmak istiyorum. Yani rakamları unutuyoruz. Çok çabuk unutuyoruz yani biz de unutuyoruz. E, içeride olanları, yani yaşanan mağduriyetleri, cezaevinde ölümleri, yani cezaevinde işte yakın zamanda beyaz sandalye üzerinde e, ölen birini gördük yani gözlerimizin önünde gördük. Hoş e, bugün itibariyle bugün mü medyadaydı, dün mü birisi yani kendisini işte asmış herhalde, asarak dışarıda eline e, ekmek falan yazmış.
Evet.
Yani ya bunları gördükçe artık insanlar bizde e, olaylar her gün yenileniyor.
Ekmek ve aş. Evet.
Her gün yenilenince yüz yirmi iki bin gibi bir dehşet rakamı maalesef herhalde muhalefet partileri de görmüyor yani siyasiler de bunu çok görmüyor.
Evet. Ben baktım, aslında arkadaşlar onu gösterebilirler. Projelerimiz adı altında cezaevlerinde koronavirüs rakamları var. Çok değerli bir çalışma olmuş. Yani cezaevlerinde, yani mesela şu anda ben bastım bir tanesini. İstanbul'da sanırım yüz doksan e, koronavirüs vakası e, gösteriliyor. Bunlar güncel mi bu rakamlar?
Güncel bunu da dedim yani ancak medyadan takip etmek suretiyle bir de yani rakamları yani doğrulamak suretiyle yani her her rakamı da koymamaya çalışıyoruz.
Medyadan yakaladım. Tamam. Sonra evet. Bu, bu bir tanesi iddianame değerlendirme projesi, kitlesel gözaltılar veri tabanını konuştuk. Sulh ceza hakimlikleri ile ilgili bir e, bölüm var.
Evet.
Yine kapatılan kurumlar veri tabanı diye e, çok önemli çalışmalar olmuş. İsterseniz bunları da gelecek e, sefere konuşalım.
Olur.
E, herhalde önümüzdeki sefer bir araya geldiğimizde e, tabi bu ara çok olmasın, daha kısa sürede olabilir. Kapatılan kurumları konuşalım isterseniz. Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Olur. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.